Merhaba arkadaşlar, özür dileriz. Ee, diğer videomuzda şey e, durmuş nedense video, bilmiyorum. Ee, bunun için ben e, videoma hemen devam ediyorum. Size gri minişimi bulacağımı söylemiştim ve buldum. Ee, bunu bundan L P S minişte de vardı ama ben e, bunu bana yine hocamın kızı aldı galiba. Yo, onun babası almıştı. Aa! Bundan şöyle dört tane miniş çıktı. Ama mor olanı nereye gittiyse artık. Bıyıklı bir şey. <clears throat> Sonra bir tane de e, hatırlarsanız L P S Twilight Sparkle adlı kanalın, kanalında vardı. E, ondaki e, kahverengi pem, kahverengi tenli ma, e, pembe gözlü miniş. O. Gerçekten böyle oynatılışları çok güzel minişleri. Şöyle kafaları falan sallanınca. Nefret ediyorum düşmelerinden. Sana düşüp durmasana Bunny. Ben adımı ne koysam? M L P mi? Ya sinirlendim. Arkadaşlar lütfen benim için bir oylama yapın ya. Lütfen. Şöyle ya M L P ya pardon ya M L P L ya L P S. Bunlardan birini kanal pony veya kanal minişim yapacağım ama ben kesinlikle Sunset Shimmer yapacağım. Çünkü Sunset Shimmer çok şeker bir pony. Kötü ol olmasa çok iyi olacak ama. <laughs> ee, neyse arkadaşlar, başka kim var? I am is ready. Onun bir tane M L P Insanity videosu vardı. Uy, o video berbattı. Arkadaşlar bilmiyorum ama şey M L P Insanity diye bir şey var. Film videosu var. Ay arkadaşlar bütün ponileri e, kötüye çevirmişler. Benim e, benimkinin adı, yani bunun adı Sunset Shimmer değil. Sandbag Shimmer Blood gibi bir şey. İğrenç bir şey ad. Tipi de korkunç arkadaşlar. Hatta onun bölümünde kanatları çıkıyordu Sunset'in. Berbat bir şey yani. Rarity'ninki Rarity Fruit. Ee, Applejack'inki Apple Pals. Rainbow Dash'inki neydi? Ee, neydi lan onun adı? Neydi adı? Rainbow Dash'in adı neydi? Rainbine. Rainbine. Fluttershy'inki Flutter bir şeydi. Fluttershoot. Hmm, başka? Trixie'nin adı neydi lan? Trixie'nin adı neydi? Trixie'nin adı neydi? Trixie'nin adını bilmiyorum. Bir şeydi adı ama. Ha, Pinkie Pie'nin adı Pinkie's Cupcake. <laughs> Pinkie's Cupcake. Çok şeker, <laughs> çok ve komik bir isim. Sandbag Shimblode. Arkadaşlar ben şöyle bir video da yapabilirim aslında. Sunset'in kötülüğü. Kötülük yapacak işte falan. Şöyle ponileri falan böyle düşürecek falan. Eziyet çektirecek onlar. <laughs> Arkadaşlar ama bu saç pek güzel olmadı ya.
İsterseniz ben bunun adını Twilight yapabilirim ama hiç <laughs> Twilight'le bir alakası yok. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Evet, karakterler dökülün. Hoppa. Poşete giriyoruz. Hayır. Yürü. Aa! Uh-oh. Aa, düştüm. Neden ben? Arkadaşlar bu burada tarçınmış. Beni koyduğun ya yazıklar olsun sana M L P Sunset Shimmer T V. Aa! Saçlarım bozulacak. Hayır, ben girmeyeceğim. Vişne gir şuraya. Girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Gir dedim. Hayır, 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 hayır. Seni öldüreceğim. Aa! Beni denize getirsene. Gir şuraya. Ama lütfen. Bak bikinimi de giydim. Ee, eteğimi de yapmışım, giymişim. Hadi götür beni. Girmeyeceksin. Hadi. Hadi. Tamam ya, çok ısrar ettin. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi içeriye koyduk. Şimdi affedersiniz. Evet, şimdi bunu hatırlıyorsanız. Düt, düt. Güzel bir telefon. Tabii ki bu Sunset'in de. Ay! Bildirim yazmamış. Bildirim yazmamış. Bildirim yazmamış. Arkadaşlar aslında ben kanal şey kanal değil de Facebook açmayı düşünebilirdim. Belki ama sadece belki. Topluluk olarak. Ara sıra Facebook'ta gönderim de yapabilirdim ama. Hayır. Arkadaşlar yarın benim kursum var. Belki az video gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere pony odası nasıl yapılır bunu göstereceğim. Wow, eşyalara bakıyoruz. Aslında böyle bir komedi niye olur? Aa! Aslında arkadaşlar aslında bu kalem tıraştı. Bayağı bir eskiydi yani. İkinci sınıftan falan kalma. Aa, burada tarçın ya Vişne'nin ay Vişne'nin taşı saçı vardı işte. Bir dakika arkadaşlar. Ben geliyorum. Ama durdurmayacağım. Evet arkadaşlar, bir dakika, kamerayı niye oraya koyduysam artık. Evet. Tövbe estağfurullah ya. Bir deneyeceğim acaba. Olacak mı? Çok yakında sinemalarda.
Üf. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hani şöyle insan hep video çeker de şöyle birisi gelip kapıyı çalarsa şöyle video bozulur ya. Ben ondan hiç hoşlanmıyorum nedense. Berbat bir duygu çünkü. Biri geliyor kapıyı çalıyor, video bozuldu. Videoyu bozdun diye çığlık atasım geliyor. En çok da şey ya, şu kuzenime veya anneanneme çok sinir olurum ben öyle. Videoyu bozana dalmak istiyorum yani bir an. Evet arkadaşlar taktık ama şu önden çıkıyor. Hmm. Burayı yine mi ıslatmam lazım? Yok be, ıslatmayacağım. Önden biraz kötü ama iyi. Evet arkadaşlar iyi oldu. Ee, bunun eteği nerede bu arada? Eteğin nerede senin? Sunset eteğin nerede? Aa, bu arada arkadaşlar e, bildiğiniz üzere ben bildiğiniz kadarıyla hatta ben hiç video çekemiyorum. Onun için çok özür dilerim. Çünkü e, hani okul açıldı, sınavlar tarih, sınav tarihleri belli olmaya başladı ya. Onun için annem benim elimden telefonumu <laughs> aldı. O kadar kızdım ki sinirden patlayacağım şu anda. Ama patlamayı da düşünmüyorum. Tabii ki. İçeride telefonda oynayan birileri var çünkü. Cupcakes. Arkadaşlar bir de şu M L P Sweetie Belle'in e, Pinkie Pie diye bir filmi vardı. O film mükemmel derecesi, derecede harika bir film arkadaşlar. Mükemmel yani, size mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İşte arkadaşlar müzik çaları çıktı. Vay canına, bunun içine şarkı mı indirsem ben? Burası parıldıyor, evet. Açık olduğunu gösteriyor bu yani. İyi, bunu ben iPad olarak kullanırım burada. Yok ya, bunu birinin telefonu yaparız. Apple Jack. Herkese merhaba. Yeehaw! Hadi çiftlik işlerine bakalım Sunset. Şurada bir video çekiyorum. Affedersiniz. Ben gidiyorum. Wow! Aa, arkadaşlar işte şurada. Ha ha ha. Oo, bu tarayı unutmayalım. Bunlar hep saçını. Ya! Düşüp durmayın şuraya ya. Gıcık. Evet işte güzel bir takım. Ama şey şey eksik. Şu başlık kötü durdu. Bunu bir poniye takarız işte. Ama lütfen böyle bakma. Hoşça kalırım. Bakma, bakma. Bakma, bakma. Evet böyle iyi durdu. Evet. Bir de şunu e, tek olarak giysiriz. İyi olur ama bunu ben videodan sonra da halledebilirim. Neyse arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Ee, şey arkadaşlar durdurmayacağım çünkü tekrar diğer yine diğer videodaki gibi e, durdurulursa çok kızarım. Ve yine videoyu silip tekrar çekmek zorunda kalırım. Bu bu arada e, diğer videodaki ikinci part. Eğer yüklemediysem yüklerim. Yükleme, yüklediysem izlersiniz yani. Siz bilirsiniz. Eğer abonelikten çıkmazsanız ben de sizin kanallarınıza abone olabilirim. Belki. Eğer şey, Bir dakika. Arkadaşlar şey kusura bakmayın biraz bekletmiştim. Ee, kusura bakmayın. Evet e, işte Sunset Shimmer'ın yeni odası. Evet burada bir e, size şimdi odayı tanıtacağım. Arkadaşlar burada bir ayna var. Gördüğünüz gibi üstüne bir tane kapak koydum çünkü altı gözüküyor. Bir tarak bir de kredi kartı var. <laughs> Bu çok komik bir şey arkadaşlar. E, Nesquik'ten çıkan clips. Evet şöyle indiriyorum. Yine de heh. Hop. Size pek gözükmüyor ama. Evet öyle e, parmağını yukarı kaldırıyor falan. Neyse e, işte gördüğünüz gibi clips. Şöyle biraz açayım. Hı, tamam. Sonra burada güzel ve güzel mi güzel mi yatak var arkadaşlar. Pamuktan. Şurası pamuk. Pamuk gibi bir şey. Altında da kutu var. Burada çok tatlı bir çanta var. Bu Blythe'ın e, bir çantasıydı galiba ama Blythe neredeyse artık poşette herhalde. Şurada bir telefon. Silgilerden telefon vardı ya arkadaşlar o. Bir tane de bilgisayar yaptım. Arkada da üç yüz panel var. Bir tane de şöyle küçük bir oturak. Bu da pamuktan. Masa da pamuktan. Evet arkadaşlar bir de sizlere e, şey tanıtmadık. Neydi? Heh. E, Play-Doh. Evet Play-Doh. Onu tanıtmadık. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar e, gördüğünüz gibi böyle bir dörtlü hamur seti. Ben en çok şu moru kullanıyorum. Ama belki kırmızıyı Sunset'in ev... Yo bu pembeymiş yani kırmızısı. Şurada turuncu, yeşil ve mor var. Mor, moru ben pek sevmiyorum. Ama hiç pembeyi açmadım arkadaşlar. Bir açayım ya. Çok merak ettim ne var içinde. Yine hamur olacağını hepimiz biliyoruz. Neyse ben bir açacağım ya. Neyse ben bunu durdurup açacağım. Evet arkadaşlar işte açtım. Bence çok güzel oldu. Bir tane taç yapabilirim aslında Sunset'e. Çık. Çık. Çıkmıyor. Ben bunu çıkaracağım. Çıkaracağım ulan ben bunu. Arkadaşlar ben bunu bir çıkarayım burada. Çık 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 hadi çık çık. Arkadaşlar çıkmıyor ya. Sinirden çatlayacağım şimdi. Heh, yerini çıkardım. Hadi hepsini çık da gel hadi. Gel yavrum hadi korkma.
Canım bu şeyi bitti de bu ara taşı koyacak. Mutfak mutfak yapıldı canım.
Gel hadi. Gel hadi. Evet geldi. <laughs> Arkadaşlar işte hamurumuz. Yamuk yamuk oldu. <laughs> Çünkü ben yamulttum. Hii. Altında şey var, kapağın izi varmış. Vay vay vay. Hamurun kalıntıları var mı?
İyi kurtardı. Bebişko nerede o gördü mü? Abi gördü mü abi?
Evet arkadaşlar, işte hamurumuz pembe. Aslında kırmızı olsa da iyi olurdu arkadaşlar. Çünkü hem Sunset'in rengi ya kırmızı falan. Benim burayı toplamam lazım şimdi. Şunu al. Şuraya kenara girsin. Hop. Evet. Şu kitaplara en çok gıcık oluyorum. Neyse ben şuraya koyayım o zaman. Ha, siki pislikleri nefret ederim öyle. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir şey yapacağım ama pek güzel bir şey olmayacak kesin. Neyse arkadaşlar, e, videodan sonra e, yüklerim ben bunu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu kanal kendime ait, başka kanallar bu, bu videoları asla çalamazlar. Bay bay. Ve kanalımıza abone olun. Bay bay.